Arkadaşlar, bakın böyle tekneden pompalama yöntemiyle lüfer yakalıyoruz. Bakın şimdi balığı alacağız arkadaşlar. Pompalıyoruz böyle aşağı yukarı. Makinamızı sararak, evet, balık aldık. Jigle böyle 20-25 metre 30 metrelerde arkadaşlar. Kefkenden 60 gram jig kullanıyoruz. Evet, balığımız geldi arkadaşlar. Bu şekilde avlanıyoruz arkadaşlar. Şimdi kullandığımız jiglere göstereceğim sizlere. Arkadaşlar selamun aleyküm. Nasılsınız? İyi misiniz? Arkadaşlar 1-2 ay sonra kıyıdan veyahut da tekneden jigle lüfer çinekop avı başlayacak. O yüzden şimdiden jiglerimizi hazırlıyoruz arkadaşlar. İşte jiglerimizi, bunları yeni aldık. Bunlara üçlü çarpmasını ve asistini tamamlayacağız. Videomuzun asıl amacı tekneden jig ile nasıl lüfer çinekop avı yapılır. Arkadaşlar tekneden genelde Karadeniz'de av yapıyoruz biz. Kefken'de, Cebeci'de, işte Pembe Kayaların açıklarında adalara doğru. Genelde şu renkler güzel iş yapıyor arkadaşlar. Böyle pink zebra glow'lar. Veyahut da şöyle sadece zebra glow'lar güzel iş yapıyor. Şöyle şu şekilde. Yani marka model fark etmiyor arkadaşlar. Yeter ki zebra olsun. Hepsine zıplıyor. Gerçekten yani yeter ki şu iğneniz güzel olsun arkadaşlar. Yani Owner ST46 böyle muadilleri de var. Fuji'nin ST46'sı var. İşte Seahorse'un ST46'sı var. Bu Owner'ın ST46'sı. Yani şu maili görüyorsunuz arkadaşlar. Kesinlikle balık ısırdığı zaman bundan kaçamıyor. Harici muhakkak asist iğneniz olsun. Bazen balık buradan kurtuluyor arkadaşlar. Asiste takılıyor kalıyor. Asistiniz muhakkak olsun jiginizin üstünde. Gerçekten bu zebra glow'lar, bu pink zebralar güzel iş yapıyor arkadaşlar. Şu normal zebra glow'lar şöyle. Bizim Karadeniz Kefken'de bunlar güzel iş yapıyor. Bunlar çalışıyor arkadaşlar. Çinekop lüfer varsa kesinlikle affetmiyor. Bunları yeni aldım arkadaşlar. Bunlar evde döküp yapıyor. Onlardan aldım. Yani şimdi jigle çinekop lüfer avı nasıl yapılıyor arkadaşlar? Bunu tekneden salıyoruz dibe kadar. İşte attığımız derinlik 30-40 metre. Bu Kefken adalar açıklarına gidiyoruz. Bunu dibe oturtturuyoruz arkadaşlar. Bazen şu üçlü çatmalar kayalara takılıyor arkadaşlar. Aşağıya da şunun gibi asist takabilirsiniz. İki tane asist takabilirsiniz şu şekilde. İkili asistler var. Buraya bu normal split ring'e, şu halkaya iki tane buraya asist takıp bir tane de buraya takabilirsiniz. Öyle de güzel balık alıyoruz.
Yani demem o, gerçekten jig avı zevkli oluyor arkadaşlar. Mesela dibe indirdiğimiz zaman jigimizi böyle aşağı yukarı kamışı pompa yaparak böyle aksiyonunu biliyorsunuz zaten. Kamışı böyle aşağı yukarı yapıyoruz. Harici böyle makinamızı sarıyoruz ufak ufak. Zaten balık yapıştığında hemen ağırlık basıyor arkadaşlar. Ondan sebep güzel bir aksiyon oluyor tekneden. Şunu yeni aldım arkadaşlar. Bunu şu kılçık desenli. Bunun da iş yapacağını eminim yani. Bu da iş yapar. Çünkü bunda da zebra gibi glow'lar var. Böyle çizgiler var. Eminim bu da iş yapacak. Deneyeceğim zaten. Hepsini beraber av yaparken hepinize video atacağım. Canlı yayınlar çekeceğim. Öncelikle Çetin Balıkta kanalıma abone olup takip ederseniz, bildirimler açarsanız arkadaşlar, tüm balık avından, tüm bilgilerden, işte kamış hakkında, makine hakkında, temizleme, bakımı, yağı, meralardan balık çıktığında canlı yayınlar bilginiz olur arkadaşlar. Bildirimleri açmanız kafidir. Bunu şöyle balık kılçığı gibi deseni var. Ondan çok hoşuma gitti. Bunun da çalışacağına kanaat getirdiğim için aldım arkadaşlar. Bakın kafa da glow bunun. Zebra Glow'a benzediği için aldım bunu da. Bu da iş yapar eminim. Onun için aldım. Şu da böyle Tiger gibi. Bu da çalışır eminim. Bundan da aldım. Ama en verim aldığımız jigler arkadaşlar şu renkler bakın. Şöyle Pink Zebra Glow ve şu zebralar. Gerçekten güzel iş yapıyor. Güzel çalışıyor arkadaşlar bunlar. Bir de pinkler güzel iş yapıyor. Pink onu taktırdım, koptu o pinkler. Şu desenler de güzel iş yapıyor arkadaşlar. Bunların hepsi yani muadil bir dökme kurşundan yapmışlar arkadaşlar jigleri. Ama birebir aynısı, orijinalinin aynısı arkadaşlar bu jiglerde. Dediğim gibi 1-2 ay sonra tekneden veyahut da kıyıdan yemli lüfer avlarımız başlayacak. Tekneden jig avlarımız başlayacak arkadaşlar. Bildirimleri açıp takip ederseniz güzel avlara imza atacağız inşallah sizlerle. Yani bu şekilde bakın şu pinkler de güzel iş yapıyor arkadaşlar. 60 gramı. Bakın bu hem zebra hem zebra glow hem pink. Blue pink diyorlar buna. Blue. Hem mavili hem pink hem zebrası var. Bu tarafı zebralı, bu tarafı noktalı sardin. Lüfer'in en çok sevdiği renkler bunlar arkadaşlar. Yani tekneden gerçekten güzel iş yapıyor bunlar. Dediğim gibi şu altına çok takılıyor bazen kayalara dipte. Jiglerimizi kaybediyoruz. Asistler çok takılmıyor arkadaşlar. Şunun gibi çiftli asistler var. Bunu aşağıya monte ederseniz üçlüyü çıkartıp öyle jig kaybetmenizi engellemiş olursunuz. Bu da Lucky John Bassara 60 gram.
Jiglerimin hepsi 60 gram. Şu 50 gram sadece. 5-6 tane daha jigim var. Onlar da çantada. Onları şu anda göstermiyorum. Dediğim gibi arkadaşlar, tekneden jig avı bu şekilde yapılır. Kamışı aşağı tamamen jigimizi indiriyoruz. Ondan sonra pompalamaya başlıyoruz böyle. Bir elimizle sarıyoruz, bir elimizle böyle aynı şeyden pompayla su çekiyormuş gibi o şekilde av yapıyoruz arkadaşlar. Gerçekten güzel rengi var bunun da. Bunu da yeni aldım, hiç denemedim daha. İnşallah bu sezonda deneyeceğim. Eğer balık alırsam zaten videoda sizler de izlemiş olacaksınız arkadaşlar. Jig avını seviyorum arkadaşlar ben. Tekneden çok temiz, rahat oluyor. Yani aşağıya salıyorsun. Yemliden daha basit bir avlanma tekniği. Yemlide işte istavrit buluyorsun, filato yapıyorsun veyahut da hamsi takıyorsun. İşte atıyorsun oltana, gerdirip bekliyorsun. Onun da keyfi bir ayrı, onu da seviyorum ama bu daha temiz bir avcılık. Tekneden dibe indiriyorsun. Hemen pompalayarak çekiyorsun, sarıyorsun. Balık vurmadı, bir 10-15 metre sardın, geri boşaltıyorsun. Geri aşağıya indiriyorsun jikini. Tekrardan pompa yapıyorsun. Eğer merada balık bulamazsak tekneyle başka yere gidiyoruz arkadaşlar. Örnek veriyorum 100-200 metre, 300 metre ilerisine. Oradan deniyoruz. Ama bu sene güzel avlara imza atacağız sizlerle beraber. Bildirimleri açıp takip ederseniz arkadaşlar gerçekten güzel av yapacağız sizlerle beraber. Ben de balığa giderken asistleri, şu üçlü çarpmaları çıkaracağım. Altına 2-3 tanesinin hem asist takacağım. Şundan böyle 2-3 tane asist takacağım. İlk çiftli. Böyle ikili asistler var. Şu üçlüyü çıkaracağım. Bundan takacağım arkadaşlar. Bir tane de buraya asist takacağım. Öyle deneyeceğim. Birkaç tanesinde de tabii üçlü çarpma olacak. Bu olmazsa olmazımız. Harici kıyıdan da arkadaşlar böyle 20 gram 30 gram jiglerle Karadeniz'de patlak havalarda jig kullanıyoruz. Jigle de çok güzel çinekop lüfer aldık, levrek aldık. Yani atıyorum kaşık aksiyon almıyor. Dalga çok patlak. Böyle 2 metre, 1,5-2 metre dalga var. 30 gram 40 gram jig kullanıyoruz arkadaşlar. Kıyıdan 30 gram 40 gram spin kamışlı 2.74 14.42 atarlı kamışımızla 4000'lik makinamızla kıyıdan jig de kullanıyoruz. Çantanızda muhakkak 2-3 tane jiginiz olsun arkadaşlar. 2-3 tane de kaşığınız olsun. Kıyıdan da güzel avlar yapabilirsiniz. Tekneden çinekop lüfer avında sadece jigleriniz olsun. 60 gram 50 gram jigleriniz olsun yanınızda. 3-4 tane yeter. Yani banko renkler derseniz şu Zebra Glow ve Pink Zebra arkadaşlar. Bunlar olsun yanınızda. Şu renkler. Marka model fark etmiyor. Yanınızda olsun bunlardan. Her türlü balık alırsınız yani bunlarla.
Dediğim gibi bu sene güzel avlara imza atacağız. Çetin Balık'ta kanalıma abone olup takip ettiğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir başka avla, bir başka bilgide tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Bildirim zilini açmayı unutmayınız. Çünkü avlardan bilginiz olur. Herkese rastgele görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.